Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeş T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşım UHUT'la beraber Brawl Stars oynuyoruz. I D'si de burada. Şöyle size de kulübümüzü bir gösterelim. Bu da benim arkadaşım. Onun da I D'si burada. Bakalım. Bu da arkadaşımın. Bu da Muhammed Mert'in annesinin I D'si. Ve bu da babası. Neyse arkadaşlar. Şu anda Google'da soruyorum hangi savaşçıyı seçeyim diye. Bakalım bana ne önerir. Bir kez daha yazdım. Bakalım bana ne önerecek. İnşallah düzgün bir şey önerir. Bence ben düzgün bir şey önereceğinden çok eminim de. Poco ile oynayacağım. Rico. Tamam. Ha bak o da bana soruyor. Allah'ım. Hmm. Jesse. Jesse'yi önerdim ben. Tamam. Hazırlanıp başlayalım da diyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz elli abone olmak. Hedefimiz elli abone. Bunu da size söyleyeyim. Şu anda yükleri kırmaya başladık. Dur bari. Oha arkadaşlar kutunun canı dörtte. Çüş. Bu şimdiye dek en büyük rekor olabilir gibi. Galiba. Kaç abi kaç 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 kaç. Aslında alabiliriz de. Sıkıntılı. Oha oha kaç kişi daldı. Benim mermim Jessie'den daha uzun ama. Ay bir de bu eksikti. Uzak durmayacak. Uzak durmayacaksınız herhalde. Abi kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ha tamam. Takım arkadaşım da Allah'tan doğdu.
Tamam, doğdu. Doğdu da iyi oldu. Allah Allah. Ya tek de aldı ya, tüh.
Tüh be, tek de aldılar.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şu anlık iyi oyundu diyor. Evet arkadaşlar, cidden çok iyi oyundu. Cidden iyi oyundu. Evet arkadaşlar. Şu anlık ben ne alsam ne alsam. O zaman ben de bari bunu alayım. Hadi bakalım. Ben de o zaman bunu. Daha iyi olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar çok uzun çekmem. En az. Allah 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 Allah. Piper ya. Uy. En az ben bir yirmi üç dakika falan çekerim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anlık benim o belleği almam lazım. Hay bir de bu eksikti. Gel gel gel. Gel buraya sen bir Piper paşam. Sen de gel. Adamsın Uhud. Hadi bunu sen bir bana bir ulti ver. He. Şimdi seni de şöyle bir lokko lokko. Abi canım gitti ama Uhud aldı. Neyse arkadaşlar, Uhud'u bana... Oha! Neyse arkadaşlar, şu anlık arkadaşlar tam video başlatayım derken bir baktım Uhud oyunda. Dedim ben bunu alayım. Yes! Yallah lobiye. Evet arkadaşlar. Şu anlık devam ediyoruz. Tekrardan söylüyorum ki kanalımızı el, pardon, hedefimiz elli abone olmak. Haberiniz olsun ve ben bunlardan hangisini açayım? Ben şu anda Leon açıyorum ama değiştirmeyi belki düşünüyorum. Spike yüksek hasarcı.
Spike de yüksek sadece. Acaba diyorum da ben koltuğumu alsam. Dur bari seviye. Bana koltuğun hiper şarjı çıkmıştı. Ben koltuğu alayım. Hazırlanıp başlayalım diyelim ve devam edelim. Hedefimiz elli abone olmak veya elli bir abone olmak. Bunu yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü bununla ilgili canlı yayınlar da gelecek. Evet arkadaşlar. Türkiye ve İstanbul'daki yaşı arasında şunu söyleyeyim. Roblox yirmi bir Ağustos'ta açılıyor. Ben bunu Samet bin iki yüz YouTuber'dan öğrendim ama belki gerçek olmayabilir. Ama gerçek. Gerçek bu arada. Roblox'u kuran kişi dava açmış ve o davayı da kazanmışlar. Türkiye kazanmış. yirmi bir Ağustos'ta açılıyor. Hadi bakalım. Bak tam video başlatayım derken bir baktım Uhud oyunu. Dedim ben bunu alayım da öyle başlayayım. Allah be. Aa tamam, takımları bu öğrendi. Uy, şu mortis almak adam adamsın. Uy. Şş. Aa, teamwork, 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 teamwork. Teamwork'ı kabul ettik. Tamam, bir takımla teamwork olduk. Lan! Kaç! Kaç! Lan kaçsana! Allah be! Uy adamlar. Teamwork olmak kötü bir şeymiş. Uhud olunca da ben de dedim herhalde kabul etti. Yok, ben bunun gibi oynayamam. Ben Edgar alacağım. Ben görevlere bakıyorum. Ben de bir görevlere bir bakayım. Ama hmm, savaş arenasında bir savaş kazan var. Ben buna buna görev yapalım diye. O zaman ben burayı seçeceğim. Sanırım onun da tek görevi var.
Evet arkadaşlar. Brawl Stars oynayanlar lütfen I D'lerini yazsın. Venus Bra. Moko'yu da yazın ha. Annemin telefonunda Moko var da. I D'lerinizi yazın. Bak. Moko oynayanlar çok vardır. Supercell'in yeni oyunu. O hasar verdim. Benim hasar verme görevim var galiba. Hayır. Uhud ne yapıyorsun? He. Abi hayır bir de bu eksikti. Adamsın Uhud. Ben de şık sıpasılıyorum. Vallahi sadece ben bu kadar çekindirebildim. Allah, Fenk üstümüze dolur vallahi. Oha lan Lume almış, tebrikler Lume. Sıkkın oğlum. Ya şu Hank de yetti artık. Oy ben almışım lan o Hank'i. Hele sen var ya, hele sen Nita. En büyük sıkıntılarımızdan biri Nita. Oo. Bizim de acilen kaleye dalmamız şart. Abi vurdum vurdum vurdum. Hadi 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 hadi. Hoppa! elli can, elli can, elli can, elli can ne çaldı? Neredesin lan? Uysuz. Lan hani almıştım? Hayır ya, bir de bu eksikti. Evet. Arkadaşlar bu turu galiba kaybedeceğiz. Kanju. Kanju'yu alırsak çok fena güçleniriz. Ya beni niye vuruyorsan ya? A. He. Sen var ya sen, sen Hank.
Kanju mu? Kanju gelmiş. Koş. Nasıl? Kim? Ya vay ben sizin. Yok abi kaybettik. Hı. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Ah nerene vuruyor sen Nita? Ah be. Evet arkadaşlar. Şu anlık ekranımız dondu. Ekranımız açılsın arkadaşlar. Hemencecik devam edeceğiz. Hmm. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Hedefimiz elli abone. Şimdiden hoşçakalın.